İddia: Türkiye'nin kıymetli varlıkları Katarlılara satılıyor. Son yıllarda Türkiye'nin önemli şirket ve varlıklarının Katarlılara satıldığına yönelik iddialar sık sık gündeme getiriliyor. Ulusal basın ve sosyal medya üzerinden sistematik olarak Katarlılara satılıyor başlıklı haber ve paylaşımlar servis ediliyor. Hükümetin ekonomik darboğazda olduğu dile getirilen paylaşımlarda kaynak sağlamak için ülkemizin emsalsiz varlıklarının Katarlılara peşkeş çekildiği ileri sürülüyor. Türk Hava Yolları'nın Katarlılara satıldığı iddiası üç farklı dönemde defalarca dile getirildi. Ülkemizin en değerli markalarından birinin Katarlıların mülkiyetine geçtiği iddia edildi. Aynı şekilde en önemli kamu bankalarımızdan biri olan Halkbank'ın da Katarlılara satıldığı öne sürülmüş ve iddia konusu satış üzerinden ekonomik kriz algısı oluşturulmaya çalışılmıştı. Türkiye'nin köklü kurumlarından olan Çaykur Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü de Katarlılara satılıyor iddialarının hedefi olan şirketlerimizden. Hatta Çaykur'un Türkiye'nin borçlarına karşılık Katarlılara rehin olarak verildiği öne sürülmüştü. Son olarak da Atatürk Havalimanı'nın arazisinin Katarlılara satıldığı iddia edildi. İstanbul'un en değerli arazisinin Katarlılara verildiği ileri sürülen paylaşımlarda alanın imara da açılacağı dile getirildi. Hükümet, Katarlılara arsa ve imar rantı sağlamakla itham edildi. Peki doğrusu ne? Bugüne dek Katarlılara satıldığı iddia edilen varlıkların akıbetine bakıldığında bu iddiaların tamamen asparagas olduğu ortaya çıkıyor. Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı İlker Aycı, geçtiğimiz yıllarda katıldığı bir televizyon programında Türk Hava Yolları'nın Katarlılara satıldığına yönelik iddiaları net bir dille yalanlamıştı. T H Y Yönetim Kurulu Başkanı Aycı, söz konusu iddiaların şehir efsanesi olduğunu belirterek T H Y'nin hisselerinin yüzde elli birinin halka açık olduğunu ve Borsa İstanbul'da her gün alınıp satıldığını ifade etmişti. Aycı, Varlık Fonu'nun elinde bulunan yüzde kırk dokuzluk hissenin ise satışının söz konusu dahi olmadığını söylemişti. iki bin on üç yılında gündeme gelen T H Y satılıyor iddiaları Başbakanlık Özelleştirme Dairesi tarafından yalanlanmıştı. Katarlılara satış iddialarının iki bin on dokuz yılında da gündeme gelmesi üzerine açıklama yapan T H Y basın müşaviri Yahya Üstün, söz konusu haberlerin gerçeği yansıtmadığını ifade etmişti.
Halkbank Katarlılara satıldı iddialarının da tamamen asılsız olduğu ortaya çıktı. Halkbank'ın yüzde yetmiş beşlik kısmı Türkiye Varlık Fonu'na ait, yüzde yirmi beşi ise Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Banka hisselerinin konsolide satışı söz konusu değil. Çaykur'un satıldığı iddiaları ortaya atıldığında Çaykur Çay İşletmeleri Genel Müdürlüğü de iddiaları yalanlayan bir açıklama yaptı. Kurumun satışının söz konusu olmadığı gibi böyle bir planlamanın da bulunmadığını açıklayan Çaykur, Katarlılara rehin verildiği iddialarının da doğru olmadığını izah etti. Çaykur da halihazırda faaliyetlerine Varlık Fonu bünyesinde devam eden teşebbüslerden biri. Son günlerde ortaya atılan Atatürk Havalimanı arazisinin Katarlılara satıldığı ve imara açılacağı iddiaları da tamamen gerçek dışı. Atatürk Havalimanı'ndaki sivil uçuş operasyonları sona erse de alanın bir bölümü halen devlet kurumları tarafından kullanılıyor. Ayrıca yeni tip koronavirüs salgınından dolayı Atatürk Havalimanı arazisine Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi inşa edilerek hizmete açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha önce Atatürk Havalimanı arazisinin millet bahçesi olarak vatandaşlara hizmet vereceğini ifade etmişti. Tüm gelişme ve açıklamalara rağmen Atatürk Havalimanı arazisi üzerinden dezenformasyon yapılmaya devam ediyor. Türkiye'nin varlıklarının Katarlılara satıldığı yönündeki iddiaların hükümeti itibarsızlaştırma ve ekonomik kriz algısı oluşturma amacı güttüğü aşikar. Yalanların sonu gelmez, doğrusu ne demedikçe.